Merhaba sevgili dostlar, Bir Futbol İncisi kanalından herkese sevgiler. Bu videomuzda sizlerle dün başladığımız içeriğin devamını inceleyeceğiz. Dünya Kupası gruplarında A, B, C ve D gruplarını incelemiştik. Şimdi E, F, G ve H gruplarındaki ülkelerin futbolcu değerlerine bakacağız. Daha önceki turnuvalardaki başarılarını gözden geçireceğiz ve FIFA Dünya sıralamalarına bakmış olacağız. Hazırsanız videomuza başlayalım. Intromuz girsin. Daha sonrasında E grubuyla videomuza geçiş yapmış olalım. E grubuyla başlıyoruz. E grubunda bulunan İspanya, Costa Rica, Almanya ve Japonya'nın istatistiklerine bakacağız. İspanya on altıncı kez katılıyor Dünya Kupalarına ve turnuva tarihinde doksan dokuz gol atma başarısı gösterdiler. Costa Rica altıncı kez boy gösterecek, on dokuz gol atabildiler Dünya Kupalarında. Almanya yirminci kez Dünya Kupası'na katılıyor ve iki yüz yirmi altı attığı golle turnuva tarihindeki en golcü ikinci ülke konumunda bulunuyorlar. Birinci sırada Brezilya var. Diğer grupları incelerken zaten Brezilya'yı da görmüş olacağız. Japonya yedinci kez katılıyor Dünya Kupası'na ve yirmi gol atabildi turnuvalarda bu seneye kadar. İspanya'yı inceleyelim şimdi. Teknik direktörlüğünü Luis Enrique'nin yaptığı İspanya'da yıldız oyuncu Pedro olarak göze çarpıyor. Sağ kısımda görselde gördüğünüz takımda Sergio Ramos bu sene Dünya Kupası'nda kadroya dahil edilmedi. Onu ek bir bilgi olarak ekleyelim. Ayrıca Dünya Kupası'na alınmayan yıldız isimleri inceleyeceğimiz bir videomuzda kanalımızda olacak. Onu da kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. İspanya'nın kadro değeri dokuz yüz iki milyon euro, yirmi altı nokta iki yaş ortalamasıyla mücadele edecekler. FIFA Dünya sıralamasında ise yedinci sırada bulunuyor İspanya milli takımı. İspanya'nın rakiplerinden Costa Rica'ya geçiyoruz. Luis Fernando Suarez teknik direktörlüklerini yapıyor. Keylor Navas ise en büyük yıldız isimleri. Kadro değerleri on sekiz nokta yetmiş beş milyon euro, oldukça cüzi bir kadro değeriyle turnuvada boy gösterecek Costa Rica. yirmi yedi nokta yedi yaş ortalaması ve FIFA Dünya sıralamasında ise otuz birinci sırada bulunuyorlar. Grubun üçüncü takımı, bir diğer turnuva favorisi Almanya'ya bakalım şimdi. Almanya'nın teknik direktörlüğünü Hansi Flick yapıyor. Yıldız oyuncu olarak piyasa değeri en yüksek isim Joshua Kimmich, ancak kadroda Gnabry, Werner, Müller gibi birçok yıldız isim de bulunuyor. sekiz yüz seksen beş nokta beş milyon euroluk kadro değeri var Almanya'nın, yirmi yedi nokta üç yaş ortalaması ve FIFA Dünya sıralamasında ise on birinci sırada bulunuyor Almanya. Sizce bu Dünya Kupası'nda nasıl bir başarı gösterecek Almanya? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Sıradaki ülkemiz ise Japonya. Japonya katıldığı her turnuvaya bir şekilde renk katmış ancak başarılı olamamış ülkelerin başında geliyor. Moriyasu teknik direktörlüğünü yapıyor. Frankfurt'un oyuncusu olan Kamada ise en büyük yıldızları. yüz elli dört milyon euroluk kadro değerleri bulunuyor. yirmi sekiz nokta iki yaş ortalaması ve FIFA Dünya sıralamasında ise yirmi dördüncü basamakta yer alıyor Japonya. F grubuna geçiş yapıyoruz. F grubu turnuvanın bize göre en zayıf grubu aslında. Belçika, Kanada, Fas ve Hırvatistan'ın bulunduğu grupta Belçika'nın çok rahat bir şekilde liderliği almasını bekliyoruz. Ancak tabii ki Dünya Kupaları sürprize her zaman açıktır. Belçika on dördüncü kez katılım sağlayacak Dünya Kupalarına. Turnuva tarihinde ise altmış sekiz gol kaydetti. Kanada ikinci kez katılım sağlıyor Dünya Kupalarına. Herhangi bir gol sayısı üretemediler şu ana kadar. Bu turnuvada bakalım istatistiklerini değiştirebilecekler mi? Fas ise altıncı kez turnuvalarda mücadele edecek ve toplam on dört gol kaydetti. Hırvatistan yine altıncı kez Dünya Kupası'nda boy gösterecek ki son Dünya Kupası'nın finalistiydi hatırlıyorsunuz. Fransa'ya kaybetmişti finalde, otuz beş gol sayısına ulaşmış şu ana kadar Hırvatistan'da. Şimdi tek tek ülkeleri incelemeye başlayalım. Belçika'nın teknik direktörlüğünü Robert Martinez yapıyor. Yıldız oyuncu ise tabii ki Kevin De Bruyne. Kadro değerleri beş yüz altmış üç nokta iki milyon euro, yirmi sekiz nokta dört yaş ortalamaları bulunuyor ve FIFA Dünya sıralamasında ise ikinci basamakta yer alıyor Belçika milli takımı. Bakalım onlar da bu turnuvada artık bu yıllardır kazanamama, bir şeyleri başaramama istatistiklerini değiştirebilecekler mi? Bunu da hep birlikte göreceğiz. Birçoğuna göre turnuvanın favorisiler, ancak favori oldukları hiçbir turnuvada başarı elde edemediklerini de hatırlatmış olalım sizlere. Belçika'nın rakiplerine bakacağız şimdi. Kanada'nın teknik direktörlüğünü John Herdman yapıyor. Alphonso Davies yıldız oyuncusu, ancak Alphonso Davies bu turnuvada yer almayacak sakatlığı sebebiyle. Kadro değerleri yüz seksen yedi nokta üç milyon euro, yaş ortalamaları yirmi yedi nokta beş ve FIFA Dünya sıralamasında ise kırk birinci basamakta bulunuyor Kanada. Yıldız oyuncu olarak farklı bir isim sayacak olursak Kyle Larin'le Atiba Hutchinson'ı da, emektar Atiba'yı da sayabiliriz zannediyorum. Grubun üçüncü ülkesine geçelim. Fas'a bakacağız şimdi. Fas'ın teknik direktörlüğünü Regragui yapıyor. Eşref Hakimi de en büyük yıldızları. iki yüz elli bir nokta bir milyon euro, yirmi altı nokta sekiz yaş ortalaması, FIFA Dünya sıralamasında ise yirmi ikinci basamakta bulunuyor Fas milli takımı da.
Hırvatistan'a geçiş yapalım. Hırvatistan'ın teknik direktörlüğünü Zlatko Dalic yapıyor. Luka Modric ise en büyük yıldızları. Kadro değerleri üç yüz yetmiş yedi milyon euro, yaş ortalamaları yirmi yedi nokta dokuz, FIFA Dünya sıralamasında ise on ikinci basamakta bulunuyor Hırvatistan. Tabii ki onların da turnuvaya renk katmasını bekleyebiliriz ancak jenerasyonlarının oldukça yaşlandığını söyleyebiliriz. dört sene önce finale kalan kadrodan birçok isim şu an kadroda dahi bulunmuyor. Bakalım Hırvatistan nasıl bir sonuç elde edecek, bunu birlikte göreceğiz. G grubuna geçelim. Turnuvanın en büyük favorilerinden Brezilya'nın grubu. Brezilya, Sırbistan, İsviçre ve Kamerun mücadele ediyor bu grupta. Brezilya yirmi ikinci Dünya Kupası'na katılımını sağlıyor. Bu sene iki yüz yirmi dokuz turnuva gol sayısı ile Dünya Kupalarının tarihinin en çok gol atan takımı Brezilya. Sırbistan'da on üçüncü kez turnuvada temsil edilecek, altmış dört gol sayısına ulaşmış durumdalar. İsviçre on ikinci kez Dünya Kupalarında elli golle katkıda bulunmuşlar istatistiklere. Kamerun ise sekizinci kez boy gösterecek, on sekiz gol kaydedebildi şu ana kadar Dünya Kupalarında. Brezilya'ya bakalım şimdi. Brezilya'nın teknik direktörlüğünü Tite yapıyor. Yıldız oyuncusu ise tabii ki Neymar. Ancak Neymar dışında da birçok dünya yıldızı isim Brezilya'nın kadrosunda. Birçoğumuza göre favori olmalarının sebebi de aslında burada yatıyor. Ancak bu kadar yıldız isimle başarı elde etmek de tabii ki oldukça zor. Onları idare etmek oldukça zor. Bakalım Neymar takımıyla birlikte nasıl bir hikaye yazacak, birlikte izleyeceğiz. Kadro değerleri bir nokta on dört milyar euro ile turnuvanın en değerli kadrosu. yirmi sekiz nokta dört yaş ortalamaları ve FIFA Dünya sıralamasında ise birinci sırada bulunuyor Brezilya. Bakalım turnuvayı nasıl geçirecekler. Brezilya'nın en büyük rakibi grupta Sırbistan olacaktır. Sırbistan'ın teknik direktörlüğünü Stojkovic yapıyor. Yıldız oyuncusu ise Sergej Milinkovic Savic. üç yüz elli dokuz nokta beş milyon euro piyasa değerleri var kadrosunun. Yaş ortalamaları yirmi yedi nokta dört ve FIFA Dünya sıralamasında ise yirmi birinci basamakta bulunuyor Sırbistan. İsviçre'ye geçelim. İsviçre'nin teknik direktörlüğünü Murat Yakin yapıyor. Yıldız oyuncuları ise Granit Xhaka. Kadro değerleri iki yüz seksen bir milyon euro, yirmi yedi nokta beş yaş ortalaması ve FIFA Dünya sıralamasında ise on beşinci basamakta bulunuyor İsviçre milli takımı. Kamerun'a geçiş yaptık. Kamerun'un teknik direktörlüğünü birçoğumuzun yakından tanıdığı Rigobert Song yapıyor. Bir dönem Galatasaray'da harika performansıyla stoperde yer almıştı. Yıldız oyuncuları ise Anguissa, kadro değerleri yüz elli beş milyon euro, yaş ortalamaları yirmi altı nokta sekiz, FIFA Dünya sıralamasında ise kırk üçüncü basamak bulunuyor Kamerun. Bakalım Afrika takımları bu Dünya Kupası'nda nasıl bir başarı elde edecek, nasıl bir hikaye yazacak, bunu da merakla bekliyor olacağız.
Kamerun'un ardından H grubuna, turnuvanın son grubuna geçiş yapalım. Bir diğer turnuva favorisi Portekiz de bu grupta bulunuyor. Gana, Uruguay ve Güney Kore ile mücadele edecekler. Portekiz sekizinci kez Dünya Kupalarında boy gösterecek ve turnuva tarihinde kırk dokuz gole ulaşmış durumdalar. Gana dördüncü kez turnuvada olacak. dokuz gol atabildiler şu ana kadar. Uruguay on dört kez katıldı. seksen yedi gol katkısı sağladılar. Güney Kore ise on birinci kez boy gösterecek ve otuz dört gol istatistiğine ulaşmış durumdalar. Portekiz'le başlayalım. Portekiz'in teknik direktörlüğünü Fernando Santos yapıyor. Yıldız oyuncusu ise tabii ki Cristiano Ronaldo. Kadro değerleri dokuz yüz otuz yedi milyon euro ve yaş ortalamaları yirmi yedi nokta üç. FIFA Dünya sıralamasında ise dokuzuncu basamakta bulunuyor Portekiz. Ronaldo'nun son Dünya Kupası'nı geçirdiğini düşünürsek bu Dünya Kupası onun için oldukça değerli. Takım arkadaşlarını da bu turnuvaya ikna edebilirse Portekiz'in harika bir hikaye yazma olasılığı bulunuyor. Tabii ki çok güçlü rakipleri var ancak neler yapabileceklerini Avrupa Şampiyonası'nda gösterdiler. Orayı kazandılar ve Ronaldo'nun gözü artık Dünya Kupası'nda, ancak oldukça formsuz bir sezon geçirdiğini ekleyebiliriz. Portekiz'in ilk rakibine bakalım. Gana ile devam edelim. Gana'nın teknik direktörlüğünü Otto Addo yapıyor. Yıldız oyuncuları ise Thomas Partey. Kadro değerleri iki yüz on altı nokta dokuz milyon euro, yaş ortalamaları yirmi beş nokta üç ve FIFA Dünya sıralamasında ise altmış birinci basamakta bulunuyor Gana milli takımı da. Uruguay'a geçiş yapıyoruz şimdi. Uruguay'ın teknik direktörlüğünü Diego Alonso yapıyor ve yıldız oyuncuysa Federico Valverde. dört yüz elli milyon euro yaklaşık kadro değerleri bulunuyor. yirmi sekiz nokta üç yaş ortalaması ve on dördüncü basamakta bulunuyorlar FIFA Dünya sıralamasında. Tabi bizlerin de yakından tanımış olduğu Fernando Muslera, Galatasaray'ın bu sezon başında transfer ettiği Lucas Torreira da Uruguay milli takım kadrosunda yer alacak isimler. Bakalım Uruguay'da nasıl bir performans gösterecek. Muslera'nın da Dünya Kupası'nda biliyorsunuz yediği goller genelde jeneriklik ve şık goller oluyor. Muslera yine böyle gollerden birini yiyecek mi beraber göreceğiz. Keyifli bir takım olduklarını söyleyebiliriz. Turnuvaya renk katacaktır Uruguay'da. Ve Güney Kore'ye geçiş yapalım. Güney Kore'nin teknik direktörlüğünü Paulo Bento yapıyor. Heung-min Son da en büyük yıldızları. Kadro değerleri yüz altmış dört nokta elli milyon euro diyebiliriz. Yaş ortalamaları yirmi sekiz nokta iki. FIFA Dünya sıralamasında ise yirmi sekizinci basamakta bulunuyor Güney Kore. Tabii ki Fenerbahçe'nin geçtiğimiz sezon takımında bulunan ve satışını gerçekleştirmiş olduğu Kim Min-jae'nin de performansını merakla bekliyor olacağız. Ve Güney Kore ile birlikte tüm grupları tamamlamış oluyoruz. Eğer A, B, C ve D gruplarını izlemediyseniz kanalımızda bir önceki videoda ona da ulaşabilirsiniz.
Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. İnanın bu videoları hazırlamak emek istiyor. Biz de emek gösteriyoruz. Sizler de bize destek verirseniz çok memnun oluruz. Desteklerinizi göstermek için kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zili butonundan tümü seçeneğini aktif etmeyi ve videodan memnun kaldıysanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.